Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birazcık RetroArch'ı kurcalayacağız. RetroArch'ın bazı özel ince ayarları var. Bunlar hakkında birazcık kurcalamalar yapacağız arkadaşlar. Özellikle bu latency kısmı var. Buranın üzerinde pek durmadık ama bu bizim pek çok kurcalamamız gerektiren özel bir durum arkadaşlar. Şimdi geçtiğimiz çektiğim videolarda bir problem vardı ama belki çoğu insan fark etmedi. Mario oynamıştık hatırlıyorsanız. Bakın, audio'da lag var arkadaşlar. Zıplamaya basacağım. Zıplama sesi geriden gelecek. Bakın, Mario havada olduğu halde direkt olarak ses laglı bir şekilde geliyor. Şimdi ben burada birazcık mevzuyu abarttım arkadaşlar. Ama şimdi öncelikli olarak bazı şeylerin bilincinde olmamız lazım. Biz mesela burada Nintendo Entertainment System konsolunu oynuyoruz RetroArch üzerinden ama bu bir emülasyon, yani bir taklit arkadaşlar. Orijinal konsol değil sonuçta. Şimdi her ne kadar bilgisayarımız ya da emülasyonu yaptığımız cihazımız, telefon olur vesaire, eski cihazlara göre çok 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 daha güçlü olmasına rağmen dengeli bir şekilde emülasyon yapılabilmesi bazen mümkün olmayabiliyor arkadaşlar. İşte bunun için pek çok farklı çekirdekler var. İşte Nestopia ile oynuyoruz falan filan. Tamam, bir sürü farklı çekirdekler var ama burada bazen sizin ince ayar yapmanız gerekebiliyor. Cihaza göre ince ayar yapmanız da gerekebiliyor. Bakın mesela ben default olarak audio latency 128'deydi. Geçtiğimiz videolarda çektiğim Super Mario Bros videolarında farkında değilmiştim ben arkadaşlar. O yüzden aslında böyle insanın çok kulağını gıcıklamıyor ama audio lag var arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi biz burada mesela laglı bir şekilde oynayalım. Şu an 512 ayarlı. Her şey geriden geliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Kafa atıyorsunuz. Para sonradan geliyor. Normal Mario'nun gurmesi insanlar bunun böyle olmayacağını bilir. Şimdi burada bu latency ekranına nereden giriyoruz arkadaşlar? Bunun bir kere farklı farklı yerleri var. Normal settings kısmından direkt audio latency'yi de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Misal burada ben abartılı bir şekilde şey yapmıştım ama bunu direkt L tuşuyla sıfıra getiriyorum arkadaşlar. Sizin bazen bu latency'yi yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Çünkü niye? Bakın. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Direkt zıplar zıplamaz audio sesimiz geliyor. Belki bir tık latency koymak iyi olabiliyor arkadaşlar. Şu yönden iyi olabiliyor. Ya bazen nasıl diyeyim? Şimdi biz aynı anda sonuçta hem videoyu emüle ediyoruz hem sesi emüle ediyoruz. Bunların hepsini ayrı ayrı emüle ediyor aslında Nestopia. Ama yani böyle bir insanın içini gıcıklamaması için bir tık bir şey gerekebiliyor arkadaşlar. Audio lag gerekebiliyor. Mesela bakın geçtiğimiz videodaki ayarda oynayalım arkadaşlar. 128'de oynuyorum mesela. Yani 0.1 saniye Yine bir tık geriden gelme var aslında. Bilgisayarımızın hızına göre mesela audio lag'ı, latency'yi birazcık daha düşürebiliriz ama ya sıfıra göre de oynayabiliriz. Sıfıra göre oynarsak ne oluyor? Aslında tam değer değmez. Değdiği yerde şey yapıyor diyebiliriz. Yani şu anki ayarımız fena değil mesela. Evet. Alır almaz oluyor. Peki. Burada bir her şeyi bir resetleyelim. Tekrardan ana menüye dönelim. Şimdi burada bu konunun üzerinde durduk arkadaşlar. Şimdi burada audio ayarlarını aslında hiç kurcalamamıştık. Audio ayarlarında başka kurcalayabileceğimiz neler var? Onlara da bir bakalım arkadaşlar. Yani buradaki aslında output rate falan filan bunları kurcalamanıza gerek yok arkadaşlar. Output latency'yi de sıfırda tutabilirsiniz. Burada şeylerin de pek bir önemi yok. Bunları orijinal ayarlarda, orijinal çekirdeklerde, driverlarda kullanabilirsiniz. Yani farklı farklı şeyleri deneyebilirsiniz ama ne fark olur tartışılır. Pek bir fark olduğu da olmuyor yani. Çekirdekler birbirinden farklı farklı ama bir şey olduğu da olmuyor yani aslında. Evet, gördüğünüz gibi biz yine de RetroArch'ın normal default şeylerini tercih ediyoruz. Ama dediğim gibi her default ayar her zaman şey olmayabiliyor arkadaşlar. Samplifier'lar var, resampler'lar var. Burada resampler quality. Yani bir problem olmuyor gördüğünüz gibi ama bunları düşürsek ne oluyor? Onlar ne oluyor? Bir bakalım. Lowest diyelim. Bir şey de değişmiyor aslında ama bazı şeyler, bak ne diyor? Lower this value for yani eğer mesela performans istiyorsan bunu düşük yapman gerekiyor diyor ama ya biz zaten şu anda arkadaşlar atıyorum NES, SNES vesaire bilmem ne oynuyorsanız zaten resampler quality direkt highest'ta tutabilirsiniz. Bu ne için arkadaşlar? GameCube emülasyonu yapacaksam, daha ileri seviye emülasyonlar yapacaksam burada birazcık performanstan feragat etmek istemiyorsan ya da işte yani latency düşük olsun. Yani şey, eğer ki kaliteyi yükseltirsen latency yükselebiliyor arkadaşlar. Biraz problemler olabiliyor. Düşük kaliteyi daha iyi bir şekilde işleyebiliyor bilgisayar. Genel olarak ses ayarları böyle diyebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada önemli olan şey şu audio latency'yi kendi cihazınıza göre, oynattığınız moda göre de ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer daha performans isteyen bir oyun oynayacaksanız arkadaşlar bir miktar latency koymanız iyi olabiliyor. Daha iyi bir oyun deneyimi için. Ama NES, SNES vesaire oynayacaksanız, hele ki güncel bir bilgisayardan oynayacaksanız hiç de şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Aha, birazcık bilgisayarı kastırdık bak. Orada daha doğrusu NES emülasyonunu kastırdık arkadaşlar.
Bir miktar problem oldu. Koş oğlum koş. Bölüm bitiyor, yetişemeyeceğiz. Bölümün bitimine yetişemeyeceğiz. 9 saniye, 7 saniye, 6 saniye. Her neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeyin RetroArch'ın ses ayarları genel olarak böyle. Dediğim gibi ayarlardan bu audio output şey pardon audio latency kısmından kurcalayacaksınız, halledeceksiniz. Diyelim bu videoyu burada kısa keselim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.